Kızlar!
Selam. <laughs> Hoş geldiniz.
Merhaba. Bugün şanslı gününüzdesiniz. Akşam sizi maça götürüyoruz.
İyi, bu havada ne maçı ya? Yani hayatta çekilmez, çok soğuk.
Yani.
Merak etmeyin kızım, biletler bizden.
Evet, köfte ekmekler de bizden.
Biletler ve köfteler sizden olunca hava daha mı sıcak oluyor çocuklar?
Ya kızım dert ettiğin şeye bak ya. Üşürsen sarılırsın bana, geçer sararım seni ya.
Ya, ya ben bana sarılın ya, ben sıcacığım ha. Sarılırım size ikinize.
Hadi lan. Siz merak etmeyin. Bu civarda bana kombi Teo derler. Kollarımın altına alırım sizi, hayatta üşümezsiniz.
Yok Teocuğum yok, biz almayalım. Yok, gelmeyeceğiz.
Hem de hava o kadar soğuk da değil zaten.
Alex, nasıl maça gelmeyeceksin ya? kırk yılın başı senden bir şey istiyoruz.
Niye? Biz gelmesek ne? Maç iptal mi edilecek yani?
Ya kızım, maçta pankart açacağız ya, işte burada.
Evet, Havuc'un babası annesi için sevgililer günü mesajı yazdırmış. Gideceğiz maça, açacağız pankartı, sürpriz!
Ya iyi de yani siz gidin açın pankartı, biz niye geliyoruz ki?
Ya.
Ya kızım anlamıyor musun? Yanımızda güzel kızlar olmazsa o kamera bizi çekmez. Yani yanımızda sizin olmanız lazım. Yoksa babamın sevgililer günü mesajı güme gidecek.
Ya. O zaman olay başka yani Havuç.
E herhalde kızım. Karısını seven bir erkeğin sevgililer günü hediyesine vesile olacaksınız.
Evet, sevabı çok büyük yani.
Evet ya, kırk fakiri doyurup giydirmekten bile daha çok sevap var oğlum.
Yani o zaman madem bir faydamız olacak. Tamam o zaman.
Oh, süpersiniz kızlar. Vallahi bundan daha büyük bir iyilik yapamazdınız.
Ah, şey, aslında yapabilirler kanka. Yani yapabilir.
Neymiş o?
Ya, mesela şu sevgililer gününe yalnız giren Teo'nun çıkma teklifini kabul etsen daha büyük bir iyilik yapmış olursun. kırk tane hayrat yaptırsan bu kadar sevap işleyemezsin ya.
Teşekkür ederim Teo. Ben zaten o kadar iyiliksever biri değilim.
Hadi ya.
Yani ben de, yani ben de hiç aslında iyilik yapmayı hiç sevmem.
Bu ne ya? Ben Fenerbahçeliyim oğlum.
Ne var oğlum ya, ben de Galatasaraylıyım, ne yapalım?
Ya oğlum, başka takımlı olduğunuzu anlarlarsa o tribünde sizi hallaç pamuğu gibi oradan oraya savururlar ha. Böyle iyi gayet. Bu kızlar da nerede kaldı ya? Maça geç kalacağız.
Kanka, kadınların hazırlanması uzun sürer. Makyajdı bilmem neydi.
İyi ki sevgilimiz yok abi. Sevgilimiz olsa bir yere gitmek için kim bilir ne kadar bekleyeceğiz.
Ya kardeşim sevgilimiz yok ama yine bekliyoruz yani. Şans yok bizde, şans.
Evet, biz hazırız, gidebiliriz.
Vay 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 vay, şapka atkı yanıyor ha. İşte sahalarda görmek istediğimiz güzellikler bunlar.
Kamera bizi kaçırmaz artık herhalde, değil mi?
Ben kameraman olsam var ya, golü kaçırırım ama sizi asla kaçırmam.
Ya acaba biraz daha böyle dekolte mi giyinseydiniz? O zaman kamera maç boyu sizi çekerdi.
Havuç, hadi, hadi artık.
Oğlum onlar dekolte giyerse ben onlara bakmaktan pankartı açmayı unuturdum ya.
Hadi hadi.
Basri. He.
Abicim ya daha şimdiden unuttun.
Ya kardeşim sana emanet eden de hata. Hadi yürü.
Unuttum ya.
Yürü.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.